Doçent Doktor Elif Baykal, 1983 İstanbul doğumluyum. İşletme ve Yönetim Bilimleri Fakültesi'nde İşletme Bölüm Başkanı olarak görev yapmaktayım. 2001 Boğaziçi Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler girişliyim. Üniversitede okurken bir taraftan özel sektöre girme konusunda çok hevesli bir öğrenciydim. O yüzden 4. sınıftan itibaren FMCG sektöründe halkla ilişkiler uzmanı olarak çalışmaya başladım. Okul bittikten sonra yine FMCG sektöründe kariyerime devam ettim. Takriben 3,5-4 yıl kadar Türkiye'nin önde gelen aile şirketlerinden birinde ticari pazarlama yöneticisi olarak çalıştım. Akabinde bir sektör değişikliği tercih ettim. Bankacılık sektörüne geçtim. Bankacılık sektöründe insan kaynakları departmanında göreve başladım. Burada insan kaynakları iş ortağı olarak çalıştım. Belli bir bölgem vardı. Bu bölgedeki şube personelinin işe alımıyla, kariyer yönetimiyle ve performans yönetimiyle ilgileniyordum. Firmaya yönetici adayı olarak girmiştim. Dolayısıyla özel bir eğitim aldım. 6 aylık bir eğitim. Bu eğitim sırasında bir taraftan yüksek lisansıma başladım. Yüksek lisansımı Bilgi Üniversitesi İşletme Bölümünde bitirdim. Akabinde banka değişikliği yaşadım. Çalıştığım ikinci katılım bankasında insan kaynakları proje danışmanı olarak görev aldım. Burada da bir 4 yıllık kariyer geçmişim oldu. İkinci bankamda çalışırken bir taraftan Yıldız Teknik Üniversitesi'nde yönetim, organizasyon ve örgütsel davranış alanında doktora çalışmalarıma devam ettim. Doktoram bittiğinde artık akademiye geçmek istediğimi hissettim ve Medipol Üniversitesi'nin de o dönemde İşletme ve Yönetim Bilimleri Fakültesi yeni kuruluyordu. Bunu fırsat bilerek aslında Medipol Üniversitesi'nde kariyerime devam etme kararı aldım ve 2015 yılında Medipol Üniversitesi'ne geçiş yaptım. Halen işletme bölümünde bölüm başkanlığı yapmaktayım. Yönetim, organizasyon, örgütsel davranış, insan kaynakları, liderlik, değişim yönetimi, girişimcilik, örgütsel tasarım gibi dersler veriyorum. Bölümümüz aslında, daha doğrusu fakültemiz 5 yıllık bir fakülte. Bölümümüz %100 İngilizce eğitim veriyor. Hazırlıkla birlikte 5 yıl eğitim veriyoruz. Birçok yabancı öğrencimiz var. Hatta birinci ve ikinci sınıflarda sınıfların neredeyse 5'te biri yabancı öğrenci diyebilirim. Dolayısıyla çok kültürlü bir ortamımız var bölümde. Son senemizde bir sektörel uygulama dersimiz var. Yani bir nevi staj programı gibi düşünebilirsiniz. Elimizden geldiğince öğrencilerimizi özel sektöre hazırlamaya çalışıyoruz. Müfredatımız hem teorik anlamda akademiye eleman yetiştirecek şekilde dizayn edilmiş durumda, hem de uygulama derslerimizle mümkün mertebe özel sektöre eleman yetiştirmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla öğrencilerimiz pazarlama, finans, yönetim ve operasyon gibi alanlarda uzmanlaşacak şekilde ders seçimi yapabiliyorlar.
Yine işletme ana bilim dalına bağlı olarak yüksek lisans programlarımız var. İşletme tezli yüksek lisans programımız ve tezsiz yüksek programımız fakültemizin açılışından itibaren faaliyet göstermeye devam ediyor. Önümüzdeki dönemlerde İngilizce programımızı da açmayı planlıyoruz. Bu programlar aracılığıyla mümkün mertebe hem akademisyen yetiştirmeye çalışıyoruz hem de sektöre güçlü yöneticiler yetiştirmeye çalışıyoruz. Yine aynı şekilde yönetim ve strateji alanında doktora programımız var. Bu programda da Türk akademiyasına elimizden geldiğince yeni akademisyenler yetiştirme konusunda elimizden geleni yapıyoruz. Biraz İşletme ve Yönetim Bilimleri Fakültesinden de bahsetmek istiyorum. Aslında çok genç bir fakülteyiz ama buna rağmen çok fazla bölümümüz var ve doluluk oranlarımız çok yüksek. Tamamen İngilizce dilinde öğretim veren iki branşımız var. Ekonomi bölümü ve işletme bölümü. Bunun haricinde hem İngilizce hem Türkçe alt bölümleri olan yönetim bilişim sistemleri, uluslararası ticaret ve finansman ve uluslararası lojistik gibi bölümlerimiz var. Ayrıca uygulamaya yönelik havacılık yönetimi, bankacılık ve sigortacılık ve insan kaynakları bölümlerimiz de gayet cazip bölümlerimiz ve öğrenciler tarafından çok tercih ediliyorlar. Takriben 2200 öğrencimiz var. 39 öğretim görevlisi ve 11 araştırma görevlisiyle faaliyet gösteriyoruz. Ve gün geçtikçe de bölüm sayımızı arttırmaktayız. İnşallah daha fazla öğrenciyle birlikte faaliyetlerimize devam etmeyi planlıyoruz. Daha önce kapsamlı bir kültürel değişim programında değişim elçisi ve proje yöneticisi olarak görev aldım. Bunun haricinde strateji konusunda ve insan kaynakları konusunda birçok danışmanlıklarım oldu. Birçok firmaya insan kaynakları, kariyer yönetimi, stratejik yönetim, işe alım, performans yönetimi ve ücret yönetimi konusunda danışmanlıklar verdim. Ayrıca akademik olarak aile işletmeleri konusunda, aile işletmelerinde sürdürülebilirlik konusunda bir projem var. Danışmanlıkların yanı sıra yetişkin eğitimleri de veriyorum. Performans yönetimi, motivasyon yönetimi, stratejik yönetim, stres yönetimi, değişim yönetimi gibi konularda bireysel eğitimler veriyorum. Aynı zamanda insan kaynakları profesyonellerine mesleki eğitimler veriyorum. Özellikle stratejik yönetim, örgütsel tasarım, insan kaynakları, değişim yönetimi, girişimcilik, aile işletmeleri ve inovasyon konusunda çalışıyorum ve bu anlamda üniversite dışından gelebilecek işbirliklerine ve yardım taleplerine açığım. İşletme ve Yönetim Bilimleri Fakültesi olarak üniversite dışında yapabileceğimiz işbirlikleri, yani kamuyla veya özel sektörle birlikte yapabileceğimiz işbirlikleri bizim için çok kıymetli ve çok değerli. Bu anlamda Teknoloji Transfer Ofisi'nin çabalarını gerçekten çok takdir ediyoruz ve beni de misafir ettikleri için kendilerine çok teşekkür ediyorum.